Beni de çek. Şimdi Almanya'dan bana şey gelir ha.
Ha, iki tane yarım mı?
Taze mi abi? Almanya'dakiler hemen. Taze abi olmaz mı? Pırıl pırıl. İki Karadeniz abi, pırıl pırıl. Abicim bu taze balık. Havadan dolayı olduğu yerde dondu. Buyurun efendiler.
Abi yirmi var mı orada? Yüz verdin değil mi abi sen?
Buyurun hamsi buyurun.
Kış şartlarından diyebiliriz. Bir de havalar çok sert. Yaklaşık iki haftadır çok büyük fırtınalar var denizde. Sıkıntılı. Ee, bir de gitti Gürcistan'a gitti, Rusya'ya gitti. Geri dönecek. Bekliyoruz. İnşallah olacak. Şu an elli, kırk, elli arasında gidip geliyor. Yani tabii çok bir e, randıman yok. Öyle söyleyeyim. Rağbet gösteriyor. elli liraya da rağbet gösteriyor ama tabii imkanı olanlar alıyor. İmkanı olmayanlar bakıp e, gidiyor. Genelde e, geçtiğimiz sezonlarda böyle oluyor. E, kayboluyor bir iki hafta. Sonra geri geliyordu da bir aydır yok. İnşallah gelecek. Bütün umudumuz ondan yana. Şu an istavrit var. Devamlı istavrit tezgahtan eksik olmuyor ama e, o da bu aralar e, yükselmeye başladı. yirmi lira satıyorduk. otuz liraya kadar yükseldi. Yani o da düşer diye umut ediyoruz. Biraz havalar çok sert bu aralar. Fırtınalar var. Tabii havalar düzelince o da bir yirmi liraya kadar gerilecektir.